Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, pardon arkadaşlar hıçkırdım. Bugün sizlerle birlikte futbol üçüncü bölümü çekiyoruz. Evet, üçüncü bölüm. Yanlış duymadınız. Bir dakika arkadaşlar, ben bir bakacağım kayıtı açmış mıyım diye. Tamam, açmışız, güzel. Sıkıntı yok. Yeni on gelmemiş, o yüzden yine J Lig'de oynayacağız. Yine prof, yine profesyonel modda, pardon arkadaşlar hıçkırdım tuttum. Yine profesyonel modda aynı kadro, öyle bir değişiklik yok. Maçımızı yapıyoruz. Bakalım rakibimiz Yokohama diye bir rakip çıktı. Bakalım skor tahminlerini size yorumlara yazın ama sakın ileri sardırıp videonun sonuna bakmayın. İçeriden sesler gelebilir. Annem, babam, anneannem, kardeşim, dedem. Odaya anne, anne, dedem, anneannem falan biri girerse bir şey olmaz arkadaşlar. O yüzden diyor kesmeyelim. Yine çıkırıp tutmayalım. Neyse, maça başladık. Hadi bakalım şunları tokatlayalım. Biliyorsunuz ilk bölüm iki bir kaybettik. Diğer bölüm sekiz bir kaybettik. Haberiniz olsun arkadaşlar, ben bir çark çevirdim. Ee, dedim ki yetmiş abonede ya beş video bir günde ama sadece bir günlük ya da bin kırk e-futbol parası diye çark çevirdim. Şey, bir günde beş video çıktı, o yüzden e, yetmiş abone olunca biz sadece bir günde beş video çekeceğiz. E, e, hangi videolar olacağını yorumlara yazarsınız. Pellegrini almadık. Yamashita. Ne çıkarıp tuttu ya. Hadi şu. Dediğim gibi ben videoyu on Temmuz'da çıktım. on iki Temmuz'da yükledim. Bu videoyu bu videoda şimdi ben on iki Temmuz'da yapıyorum. on iki Temmuz'da yükleyeceğim. Yani bu video daha aslında e, bugün ayın on ikisi, on iki Temmuz'da ben bir video yüklediğim için e, bu arada gol atmışız lan, fark etmedim. Neyse devam edelim. Ne işte Yamashita şimdi. Tut onu lan. Ah be oğlum. Hocam ayıp ediyorsun. Vallahi ayıp ediyorsun. Neyse. <laughs> Ay. Arkadaşlar hiç böyle video çekmek kolay değil. Ben bu videodan sonra ayarlamaları falan yapıyorum. Ogawa Alex. Biraz sessiz konuşacağım. Konuşmayacağım hatta. Hadi Ben Yedder offside. Değil, offside yok. Offside yok. Bir Ben Yedder yapmayacağız. Ve Pellegrini yapacağız.
Evet. Kendisinin iki takımının ikinci golü. Arkadaşlar bu arada şu anda Fenerbahçe Kızıl Yıldız maçı var. Durum iki sıfır. Ee, Kızıl Yıldız yeniyor. Birinci dakikada attılar ve otuz dokuzuncu dakikada attılar. Birinci dakika denemez. yirminci dakika, yirminci saniyede attılar ilk golü. Ama herkes yirmi dört saniye yazmış. Neden olduğunu anlamadım. Ama yani bir Galatasaraylı olarak dalga geçmeyeceğim. Sebebini söyleyeyim. Galatasaraylı bunu hatırlar. Trabzonspor iki bir yendiğimiz maç. on ikinci saniye Topallar gol. İşte Torreira'nın bir hatası, çok büyük bir hata. Şu pas kısa düştü. Maalesef. on ikinci saniye yedik. Onlar da yirminci saniyede yedi ve üç sıfır olmuş. Ben Yedar. İvatic. Belki üç sıfır olmuştur Kızıl Yıldız Fenerbahçe maçı. Bakmadım veya iki bir olmuştur, Fener atmıştır. iki iki olmasının şansı yok. Ondan sonra yürüdü. Ufak. Olur da da kadar kısa sürede olmaz yani. Arkadaşlar bir önceki videoma şu ana kadar sadece bir kişi like atmış. Baktım bir tek bir kişi like atmış. Ben, ben de like attım videoma. O yüzden bakıp demeyin ki iki kişi like atmış diye demeyin. Birini ben kendim like attım. Bir önceki videoda ne dedim? Lütfen videolarıma like atın. İzleyin dedim. Sadece üç kişi izlemiş veya bir kişi mi, öyle bir şey. Bilmiyorum. Derken gol. dört sıfır. Biraz videolarımı izleyin arkadaşlar. Bakın ben bunlara emek veriyorum. Ben bunlara çok emek veriyorum. Siz anlamıyorsunuz ne kadar emek verdim. Şu anda bu ses size fazla geliyor olabilir. O yüzden sesi kapatacağım. Nereden kapatılıyordu? Anne arkadan anneannem konuşuyor. Bunu şey yapmayın. Önemsemeyin. Sesler neredendi lan? Ne ses aynen. Tüm ses şeyleri kapattık. Evet. Tüm sesleri kapattık. Beni daha net duyun diye arkadaşlar. Evet. Çok güzel şimdi. Hayashi. Daha güzel odaklanırız. Mateus. Mateus çek. Ortası. Ah be. Dersin. Daha ilk yarı bir önceki maç hatırlıyorsunuz. sekiz bir yapmıştık. İlk yarı altı gol atmıştık. Maç ilk yarı şu an dört golle gidiyoruz.
İlk yarı size Fenerbahçe Kızılyıldız maçının şeyini göstereceğim. Google'dan hemencik. Ve ilk yarı bitecek ama son atak. Aynen son atak. Bir atan atamazlar. Bu atamazlar dedik. Yemek bak ayıp olur. Oy. Unum. Neyse yemedik. Ee, ilk yarı dört sıfır bitti. Bir çıkacağım size Google'dan göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devre arasında iki sıfır yemişler. Evet yani bir ve otuz dokuz gördüğünüz gibi söylediğim gibi. Evet. Üzüldüm Fenerbahçe için. Ne yapalım? Bu şey değil mi arkadaşlar? dört şutumuzun da dördü gol olmuş. Bir alkış alırım, bir like de alırım arkadaşlar. dörtte dört yapmış. dört şut dördü isabetli. İsabetli şutların hepsi de gol zaten. Direkt şutların hepsi gol. Çık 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 Pellegrini. Uy. beş şuttan beş isabetli beşi gol. Pellegrini hat-trick mi yaptı tam göremedim. Bir de geri sarıp bakarsınız. Neyse ya. Hadi devam edelim. Zaten kanalımın açıklamasına yazdım, bu videonun değil bakın. Kanalımın açıklamasına yetmiş aboneye yetmiş abonede bir günde beş video gelecek dedim. yetmiş beş abonede bir günde altı video. seksen bir güne yedi video gidecek. O yüzden sakın çok yüksek yüz elli falan <laughs> olmasın. Zaten olmaz, siz pek like atmıyorsunuz. Olmaz. Olsa zaten abone, pardon. yüz elli abone olmaz zaten. Siz pek like atmıyorsunuz. Abone de olmuyorsunuz. Zaten ne olacak? altmış dokuza kaldık. O bu arada altmış dokuz birinci aboneme çok teşekkür ederim. İkinci aboneme çok teşekkür ederim. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci, on üçüncü, on dördüncü, on beşinci, on altıncı, on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu, yirminci, yirmi birinci, yirmi ikinci, yirmi üçüncü, yirmi dördüncü, yirmi beşinci, yirmi altıncı, yirmi yedinci, yirmi sekizinci, yirmi dokuzuncu, otuzuncu, otuz birinci, otuz ikinci, otuz üçüncü, otuz dördüncü, otuz ikinci, otuz üçüncü, otuz dördüncü, otuz beşinci, otuz altıncı, otuz yedinci, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz. Ee, işte bu abonelere arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yoruldum derken direkt. Hay bu adam bir önceki maçta direkt attı ya. İkinci bölümü izleyenler görür. Mate Mateus bir önceki maçta direkt attı.
Nasıl bir şut? Nasıl bir şut lan? Düzgün vur. altı sıfır oldu bir önceki maçın ilk yarısı. Ama bir önceki maç sekiz bir biten maçta onların sekiz sıfır öndeyken onların attığı gol çok güzeldi. Alkışlıyorum. Ve top aldı. Da gol. Ben Yeter. yedi sıfır. Maç bu o büyük bir şey hat-trick yapmış bu arada. Benim maç sekiz bir bitti. Bu maç on yapabileceğiz mi? Hadi bakalım. Hedef on. Bir videoda on gol atarsak zaten çok güzel olur. Ve daha var, süremiz var. yirmi dakika normal süreyle uzatma falan gelir. yirmi iki diyelim. Ortalamayı söyledim. yirmi iki dakikamız var. sekiz gelecek bence bak. Atamayacağız ya. Ay ben şu ağzını ya. Atamayacağız dedim, atamadık. Tekrar falan izlemeyeceğim arkadaşım. Kaçırdık mı kaçırdık ya. Bana ne. Niye kaçırıyorsun sen de? Benim yüzümden şu ağzımı açtım ya. İçeride anneannemin sesleri var, önemsemeyin. Uf, dışarıya. Güzel bir şut. Maalesef dışarıya kaçtı. Gol olsaydı çok güzel olurdu. Ben bu e-futbol e, bölümlerimde çok güzel goller atmayı planlıyorum. Bir tane güzel golümüz yok şu ana kadar. Neyse. Ama şu adamın bak getirdi. Ya isimleri okuyamıyorum arkadaşlar. Bana o konuda bir şey demeyin, tamam mı? Yanlış okuyorum isimleri, biliyorum hepsini hatta. Neredeyse hepsini, yarısından fazlasını yanlış okuyorum. Ama önemsemeyin. Mateus. Vur. Of, kaleci. Evet, güzel şut. Korner. Tekrar şu şekilde izletelim. Dört yıldızlık. Ben bir şey gireceğim arkadaşlar, maçım bitince adaylı sözleşmeye gireceğim ama sizlerle beraber. Adaylı Tadic. Direkt kaleye şut çekecektik. Oy! Oo, gol! Gol! Oy! Oha! Tadic kornerden gol! Arkadaşlar kornerden gol! Bakar mısınız? Gol be Tadic! Korner kullandı, attı golü. Ne dedim? Bu goller kayıt altına alınacak. Bu goller kayıt altına alınacak gol. Orada Tadic yazarsa mutlu olacağım. Tadic Galatasaray'ın üstüne. Tadic! Tadic! Kornerden gol. Niye bu kadar çıldırıyorsun demeyin. Tam kornerden gol. Kafa golü değil. Kendimiz attı. Tadic kim? Korner kullandı. İnanmıyorsanız gidin bakın. Tadic kullandı korneri ve Tadic gol attı. Tadic. Aferin.
Bu güzel gollerden biriydi işte. Güzel goller atacağız dedim bu seri. Attık mı attık arkadaşım. Orada sekiz sıfır müthiş gol. Kornerden kaleyi denedim dedim mi dedim. Gidin en baştan bakın, kaleyi denedim dedim. Denedik, gol oldu. Bu kadar. Deneyin her şeyi. Kaç kere denedim, direkten falan döndü bir kere falan. Ama video çekmiyorduk o zaman. Uf kale. Bir önceki maç sekiz sıfır bitti, bu sefer sekiz sekiz bir bitti. Ah be. Hadi dokuz geliyor mu? Gelsin. iki sıfır arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz oluyorum. Kardeşim sesim duyarsa odaya girer. Çok sessiz. Korner, korner değil. Yüzüncü dakika maç bitti. Biraz sessiz oluyorum çünkü kardeşim gelirse sıçtık. Sessiz olun. Biraz sessiz olacağım. Şimdi adalet sözleşmeye gireceğiz. Değişmemişse. Şşş. Kapı sesi geldi. Adalet sözleşmeye gireceğiz. Ben bugün adalet sözleşmeden aldım oyuncumu. Değişmediyse adalet sözleşme almayacağım, bilmiyorum. Ya video bitecek ya bitmeyecek. Bakalım. Arkadaşlar annem geliyor. Arkadaşlar ben bunu almıştık, evet. G F'miş bizim. G F alayım arkadaş. Kaç yıldız? dört yıldız alıyoruz. G F'yi alıyoruz. Şimdi oyuncu adayı gösterdim. Bunu alacağım. Ve kartları trendmiş. Bastık ve anlaştık. Var dört yıldızımız. Ve dört adalet sözleşme verdik puanı. Yeni futbolcumuz hayırlı uğurlu olsun. Bakalım ilk on birimizi oynatabilecek miyiz? doksanlık. Çok güzel, çok güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Yapabilirsek tabi. Olmazsa yapmayacağım. Şimdi en iyi oyuncular kısmında şey olacak mı? Şimdi otomatik seçten burada kolayca seçiyorum ben. O ilk on birde yerde alınıyor. Burada şunu şey değiştiriyor. Gördüğünüz burada Bruno var ama ben Bruno'yu almayacağım. doksan yedilikmiş ama adam. Ben şu adamdan çok sevdim. Nereden buldum bunu? Kesin şey dedim, yedik. Hmm, ne yapacaktık? Aldığımız oyuncu nerede arkadaş? Nar. Nerede lan? Bunu istemiyorum. Hı. Anam çok ses çıkardık. Kardeşim duymasın. Anam. Bir şey diyorum, oyuncu yok lan. Ha burada.
iki yüz seksen alan değil lan. Ya sinir oldum. Bırakmayacağız. Bunu koyarsak seksen bir, yetmiş dokuz, yetmiş üç, seksen yedi, seksen üç, seksen üç, seksen üç. En güçlü buralarda oluyor o zaman. Bir dakika. En güçlü. Allah, hadi bir şey yapacağız. Buradan başlıyoruz. Bakın buradan. E, Ganso'dan. Allah'ım hangisini seçeyim? Ama bunu seçeceğim lan. <laughs> Ve o Öztemiz. Yine o Öztemiz. Yeni futbolcumuz. Her futbolcum kaç maç yapmış? Bu seksen bir maç. kırk üç. on. sıfır. yüz yirmi altı maç yapmış. Güzel. Bu da yine on maç. yüz on beş. Şu an birinci Alex. beş. Yine aldık. Vadır. Ma? Ne? üç yüz elli sekiz mi? Birinci. Ne? Arka. dört yüz yirmi altı maça çıkmış. Bu daha yeni zaten. dört yüz unutmayalım ben. dört yüz yirmi altı onu aklınızda tutun. Bazılarını yazmıyor. yirmi bir, kırk sekiz, yirmi üç, aşağıda sesler var dışarıda. elli dokuz, iki. İki maça çıkmış bu Igor. Bilmiyorum. Her kırmızı kart cezaları unutmuşum. Toplama iki yüz elli maç. Bu da çok iyi. Gnabry bu da biraz oynadı ama göstermiyor. Şey uzak. Setmeler var. İlk setme kaç maçtı? yüz kırk beş maç. Çok güzel. on maç oynamış. Çok uzunmuş. Şimdi buraya geliyoruz. Mbappe çıkma. Suarez çok oynattık. Evet, dört yüz yirmi iki. Bir dakika, dört yüz yirmi iki maç. dört yüz yirmi altı mı? dört yüz yirmi iki, dört yüz yirmi altı. Çok az farkla. kırk altı günü kalmış ya. Sözleşme belki uzatabilirim. Yazmıyor. Geç. Şu an birincimiz G O. Şu kafa kara yüzlü. Icardi bakmıştık. Icardi az kalmış. Icardi'nin sözleşmesi bitiyor. Gerçek hatta bitmiyor daha yine. Kaç maçtan göremedim. Sıfır. Hangisi en çok maç sonu en sevdiğim oyuncu olacak o. Bazılarını yazmıyor. Bayağı futbolcum var ha. Bunlar bitecek mi ki? Bilmiyorum. Neymar da güzel oynattı geldi. Bir maç Bebeto. O da kırmızı kart cezalısı diye oynatmıştık. Başka bir futbolcunun yerinde. Buna değil bu. Arkadaşlar bakmasak olur mu? Çok sıkıldım. Zaten abi bunu geçen olmayacak. Ben bayağı oynayanları da açacağım. Yok orada güler.
Real Madrid'de şu an arkadaşlar ama bilmeyen yoktur zaten. Niye söylüyorum ki? Bizim takipçilerimiz öğrenmiştir. Herkese girdim buna. Şimdi yaptık hay- hayatlarımız. Dur lan, niye çıktım ya? Öf, kafa gitti benim. Oyun planını gir. Şu adam var ya. Şimdi. Anam sözleşme yenilemesi diyorum. Ben sonra da sözleşme yenilemesi yapacağım. Sözleşme yenilemesi ne kadar tutuyor? Ha. Bilmiyordum. dört yüz yirmi iki maç ya. Şu çok fena. dört yüz yirmi altı maç, helal olsun. Ve bir videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Diğer bölümde şu yeni oyuncumuz çok güzel gözüküyor. Bu oyuncu ilk on birimizde yer alacak. Bir dakika lan, burada doksan bir, burada kaç? Burada doksan bir, fark yok. Tamamdır. Seviyorum. Görüşmek üzere. Bunu nereye koyacağımızı da belirleyelim hadi. Buradan başlıyoruz bakın. Şu adamdan, evet. Nereye koyayım? Tamamdır. Görüşmek üzere. Mutlu kalın. Bye bye.